Arkadaşlar tekrar merhaba. Günlerden cumartesi. Dün yani cuma günü kısa bir tur yaptım. Sadece iki tane parka sokak hayvanlarına mama bırakayım diye çıkmıştım. Bugün de tekrar çıktım. Ee, Yunus Emre arkadaşımızın evine doğru gelmiştim. Yani bu tarafta birkaç parka uğradım. O da telefon açtı, müsaitmiş. Zaten fazlasıyla mama almıştım yanıma. Çantam da yeterince ağır. Yol boyunca da bir tane sokak hayvanı görebildim sadece. Niyetim araziye çıkmak ama tabii yakın bir bölge istiyorum. Bugün çok fazla yorulmamam gerekiyor. Yine de bu taraflarda çok fazla öyle başıboş köpek olduğunu biliyorum. Yani başıboş sokak hayvanı olduğunu biliyorum diyeyim. Bayağı çünkü var buralarda. Hem onlara mama dağıtırız hem de yanımda bir arkadaş olur. Yunus Emre ile beraber turlarım. O da müsaitmiş zaten. Yine birazdan kayıt açarım ben. Görüşmek üzere. Burası şey öyle mi? Şu motorcuların pisti.
Burası işte. Hani şurası pisti ya. He şu arkadaşın duvarın altına kadar sürüyorlar. Yani yol yola.
Ama tam var ya, M T B için harika bir yer biliyor musun?
Annem ben birkaç kere iş, iş yaptım, çok zevkli.
Gelelim inşallah.
Yani
Müsait bir zamanda özellikle bir parkur yapmaya gelelim buraya.
aklım zıplamaya iyi ya.
Eğlenceli bir yere benziyor. Farklı bir yere geldik bugün. Daha önce görmemiştim burayı.
Köpeklere bak yukarıda.
Of la vitesi küçültmemişim.
O bir sürü lan köpek.
Tekerimde de telefon çekim yapıyorum. Hasta. Neyse yokuşu bitirdik. Bu harikaymış hacı burada manzara. Yani merkezde ama doğal kalmış bir yer.
Vadi vadi burası. Büyük vadi.
Burada iyi su akıyormuş herhalde ya.
Aynen.
İnce mi?
İnce ince.
Hadi yanlara
Tamam. Kızılderililerin ocağı gibi.
biraz fazla yüksek.
Hemen şehrin dibinde ya, değil mi?
Evet. Şehrin dibinde ama bakir kalmış bir bölge. Çakmağı getireyim ben.
Ama de çok yok.
Ha şu kağıtta yakıver ya, şu pişler vardı. Teyze yazık cama oturmuş.
Değil mi?
He, yollara bakıyor.
Allah hayırlısı olsun.
Dedi
Yalnız bir sorayım.
ben de anıp duruyor benim de nerede nerede değil. Bir teyze yasak oldu. On numara çek.
Yok yok abi, manzarayı sevdim. Farklı bir ortam var.
Süper abi.
Hadi motor tut da yanına koyabilirsin ya. Yandan kuvvetlendirirsin sadece. Oo, sen ne yaptın oğlan, otu çöp tıktın ya.
Öyle yapsın. Şuraya otururuz lan abi. Süper.
Taş kaya bir şey getirirsin ya.
Bunu nereye koyacağız?
Çapak bak. Memleket Derbent'e. Senin oralar da güzel ama.
Gittin mi?
Derbent. Gördüm bir kere gördüm. Arabayla gittim öyle. Gezmek nasip olmadı da. Yani hep dağlık arazi olunca güzel oralar yani. Tam bizim bisiklet yolu. Böyle bisiklette çek kamp atacağın yol yani.
Bisikletle gezmeye gidiyor musunuz?
Oralara gitmedim ben bisiklette de.
İyi.
Gittin mi sen hiç? Bu Derbent güzel ya.
Bozkır'a falan gittim de. Derbent'e gitmek isterim ya. Çok güzel. Baktım resmine de. Doğası mükemmel.
Ben yazın filan Beyşehir'e giderim yüzmeye. Hava iyi oldu mu Beyşehir'e. Ondan sonra şiye. Ee, neydi o? Şu Apaya mapaya. Siz de gider misiniz?
Apaya bir ara balığa çok sık giderdim dayı.
Siz görev ne sizin o yakalık ne?
Bizim görev şey dayı, bisiklet derneğiyiz biz. Sokak hayvanlarını beslemeye çıkarız hafta sonları.
He.
Onlara mama toplayıp dağıtıyoruz gönüllü olarak.
He.
İzin aldık işte o saniyede. İşte hem sokak hayvanlarını besliyoruz hem böyle araziye çıkıyoruz. Arazide görürsek o hayvanları beslerken kendimiz kampımızı atıyoruz.
He.
Hafta sonları yasak var normalde ya. Başka türlü çıkamam. İkisini bir arada yapıyoruz yani.
Hafta sonu turu bitti. Gençler denk geldi en son. Ee, şov yapıyorlardı arkadaşlar, orada parkuru toplayıp zıplıyorlardı. Biz onlar kadar yapmadık ama yani daha doğrusu ben yapamadım kadar ama ben de onlarla beraber atladım. Bunlar videosunu yayınlayacağım bu videoda. Becerebildiğimiz kadar işte. Bu da benim arka tekerin akordu iptal. Yani benim bisiklet çünkü öyle bir o tür aktivitelere aksiyona gelebilecek kalitede değil. İşte bizim işimizi görüyor sadece dağda bayırda. Kuvvetli atladık yani, sert atladık. Tekerin akordu bayağı bozuldu. Gözüküyor, şöyle gösterelim. Mesela eve doğru gidiyorum. Bugünkü video bu kadardı. Hoşça kalın. Selametle kalın. Abone olun. Seviyorum. Allah'a emanet olun.